Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim. Gafir lena zunubena ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. İsmi Azam'ın hürmetine, Habibi Edib'in Muhammed Mustafa hürmetine bizleri İslam'ın nuruyla nurlanan zümreye dahil eyle ya Rabbi. Açılan ellerimizden inayetini, hasretinle yanan gönüllerimizden mürüvvetini esirgeme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, biz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi makbul eyle, şu fani dünyada umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Şu fani dünyada senin rızanı kazandıracak amellerde bizleri daim eyle, günah işlemekten, günaha götüren yollardan, isyandan sen bizleri koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten, arasında getirilen salatu selamlardan, ilahilerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Tac-i Kainat, Ekmel-i Tahiyyat, iki cihan serveri, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mücella mudahhar ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten, salatu selamlardan, ilahilerden hasıl olan sevabı. Özellikle merasim sahibi kardeşimizin fani alemden ebedi aleme göç edenler ruhlarına hediye edersen vasıl eyle. Ya Rabbi, bu merasimi mübarek eyle. Bu yavrumuz hakkında hayırlara vesile eyle. Bugün nasıl ki sünnet-i seniyye üzerine bir merasim düzenleniyorsa, ömrünün sonuna kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine uygun, Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uygun, Rabbimizin emirlerine uygun bir hayat yaşamayı kendisine nasip eyle. Kendisini yarenlerine, dostlarına, arkadaşlarına örnek olmayı sen nasip eyle ya Rabbi.
Ailemize de evlatların bu güzel mürüvvetlerini, diğer mürüvvetlerini de görmeyi sen kendilerine nasip eyle. Kendilerine mutlu, huzurlu bir ömür sürmeyi, ömür devam ettirmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten hasıl olan sevabı, şu anda el açıp duamıza amin diyerek iştirak eden bütün din kardeşlerimizin de fani alemden ebedi aleme göç edenler ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle, mağfiretle muamele eyle. Günahlarını affı mağfiret eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, asılları kesilmiş, nesilleri tükenmiş. Yok mu bize de bir Fatiha okuyuvereceklerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp taraf-ı ilahiyende müstecap olan dualar zümresine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, şu cennet vatanımızda birlik ve beraberlik içinde kardeşçe yaşamayı bizlere nasip eyle. Vatan için, bayrak için, namus için, şeref için, haysiyet için canını feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ömrünü tamamlayıp dünyadan öbür aleme göç eden gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Aramıza fitne fesat sokmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.